Beşinci ayın beşi iki bin yirmi iki. Bu beşinci ayın beşi bir kardeşimin doğum günüdür. Allah ona uzun ömür versin. Allah onun yardımcısı olsun. Ben bakayım nasıl yazmışım. Sen cevap yazmadan çekerim azap. Benim bu videomun altında abone ola. Tıklayın, abone olun. Veya YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bizi bize yazmış kaderimiz bu. Sular akıyordu, bulur yolunu. Yazılmışsa kader yaşarız onu. Sen cevap yazmadan çekerim azap. Terapist. Terapist yazarsın. Ben de çırağın. Seversen gönülden, severim candan. Yolumuz keşisti yazar yolundan. Sen cevap yazmadan çekerim azap. Kalpten kalbe giden sevgi yoludur. Huzurlu mutluluk doymak bilmiyor. Felek ise fani, ömür kısadır. Sen cevap yazmadan çekerim azap. Ayrılık azaptan, ölümden beter. Sevda ister gönlüm, yaşam hayattır. Çekilmez sensiz an, dert ızdıraptır. Sen cevap yazmadan çekerim azap. Gökçeoğlu der ki ben de ağlarım. Seni düşünmeden bil çıldırmışım. Sevip sevmediğini ben de bilmem. Sen cevap yazmadan çekerim azap. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.